Dengeye etki eden faktörleri özetlemek için Simya kanalında karşınızdayım. Buyurun evlatlar, başlayalım. Sıcaklığı arttırıyoruz. Tepkimemize baktığımız zaman ısımız ürünler tarafında, yani egzotermik. Egzotermik bir tepkimede biz sıcaklığı arttırırsak tepkime geri yönde hareket edecektir. Geri yönde hareket ettiğinde dengenin yönü girenler yönüne. Denge sabitini etkileyen tek faktör sıcaklık. Delta H küçüktür 0 olan tepkimede evlatlar Kc nedir? Denge sabiti sıcaklıkla ters orantılı. Yani değeri azalacak. Girenlerde yer alan M ve I derişimleri artarken ürünlerde yer alan A ve Y derişimleri azalacaktır. Katı halde olan R'nin derişimi değişmeyecektir. Ancak tepkime geri yönde hareket ettiği için R'nin mol sayısı azalacaktır. Bir sonraki etkimiz katalizör eklemek. Katalizör tarafsız. Katalizör tepkimenin yönünü değiştirmiyor. Katalizör ne yapıyordu hız konusunda? Tepkimenin aktivasyon enerjisini düşürerek daha hızlı gerçekleşmesini sağlıyor. Bu da tepkimenin daha kısa sürede dengeye gelmesini sağlar. Yani dengedeki hiçbir değişikliğe neden olmayacaktır. Sabit hacimli kapta helyum gazı eklemek diyor. Kapalı kap olduğu için kabın hacmine müdahale yok. Soy gaz eklediğimiz için herhangi bir dengede yer alan maddeyi öpemeyecektir helyum. Reaksiyon gerçekleşmeyecektir. Yani dengenin yönünü de sabitini de madde derişimini de değiştirmeyecektir. Devam. Sürtünmesiz pistonda helyum ekliyoruz. Tamam, helyum bir soy gaz. Tepkimede yer alan herhangi bir maddeyi öpmez, hiçbiriyle reaksiyona girmez. Ancak sürtünmesiz pistonda canlar P ve NRT olduğu için o ideal gazın meşhur denkleminde basıncımız sabit, sıcaklığımız sabit, mole müdahale ettiğimiz için hacim artacak. Molarite eşittir N bölü V dersek hacim artarsa bütün maddelerin derişimleri, derişimi konuşulabilen bütün maddelerin derişimleri azalır. O zaman ne yöne kayarsa kaysın tüm maddelerin gözü kapalı derişimleri ne olur? Azalır. R katı canlar, derişimi değişmez. Şimdi tepkimenin yönüne bakalım. Denge sabitimizi zaten sadece sıcaklık etkiliyor, değişmez. Şimdi biz bütün maddelerin derişimlerini azalttık. Etkiye tepki prensibi arttıracak yöne, yani yine molarite eşittir N bölü V yaparsak biz M'yi azalttıysak o molü çok olan tarafa götürmeli tepkimeyi. Tabii ki derişimi konuşulan maddelere. Burada 4, burada ne canlar?
Şöyle baktığımız zaman 3. Nereye yani? Geri yönde hareket ettirecek tepkimemizi. Geri yönde hareket ederse üründe yer alan R'nin molü de azalacak. M gazı ekliyormuşuz. M gazı eklersek M'nin derişimi artar. Artan bu derişimi azaltmak için tepkime ürünler yönüne hareket edecek. Hal böyle olunca tepkimenin yönü ürünler denge sabiti sıcaklık dışında etkilenmeyecek. R derişimini ne yapmış? R'nin derişimini yine konuşmayacağız katı halde. M'nin derişimini eklediğimiz için arttıracağız. Onun kapı komşusu olan I ne olacak? Azalacak. Karşı komşular Adana ve Yozgat artarken R'nin de molü artacak canlar. İ'yi ortamdan uzaklaştırıyormuşuz. İ'yi ortamdan uzaklaştırırsak İ'nin derişimi azalır. Azalan derişimi arttırmak için tepkime geri yönde hareket eder. Tepkimenin yönü belli. Denge sabiti sıcaklık dışında etkilenmeyecek. M girenlerde yer aldığı için derişimi artacak. İ'yi ortamdan uzaklaştırdık. Azalacak. R'nin mol sayısı tepkime giren derişimi değişmeyecek. Mol sayısı girene kaydığı için azalacak. Adana ve Yozgat ürünlerde yer aldığı için derişimleri yine azalacak canlar. Evet evlatlar, M gazı ile tepkimeye giren X gazı eklemek ne demek? Şimdi X gazı dengede yok. Güzel insanlar. Ancak eklediğim bu X gazı M'yi öpecek. M'yi öpmesi demek ne demek? Ortamdan uzaklaştırması demek. Yani M'nin derişimi ne olur? Azalır. Azalan derişimi arttırmak için tepkime girene evrilecek. Yani dengenin yönü girenler. Denge sabiti değişmez. Öpülen M'nin derişimi azalır. Onun kapı komşusu girene doğru kayan tepkimede artar. Katı olan maddenin derişimi değişmeyecektir. Tepkimenin yönü girenler olduğu için Adana ve Yozgat azalır canlar. R'nin molü de ne olacaktır? Girene kayan tepkimede azalacaktır. Y'yi uzaklaştırmak demek ne demek? Y'nin derişimini azaltmak demek. Ürünlerde yer alan Y azalırsa tepkime onu arttırmak için ürünler yönüne yani ileri yönde hareket eder. Denge sabitimiz değişmez. Girende yer alan Malatya ve İzmir'in derişimi ne olur? Azalır. R'nin derişimini konuşmuyoruz. Değişmez. A'nın derişimi artarken Yozgat'ı ortamdan uzaklaştırdığımız için azalır. Ürüne kayan tepkimede R'nin molü de artar. Son A gazı eklemek diyor. A gazını eklersek üründe yer alan maddenin derişimini arttıracağız. Tepkimeyi geri yönüne evireceğiz. O zaman tepkimenin yönü girenlere kaydı. Denge sabiti değişmedi. Malatya, İzmir girenlerde arttı. R'nin derişimi değişmeyecek. Biz ne yaptık? A'yı konuşuyoruz. A'yı eklediğimiz için ne yapacaktır? Artacaktır. Yozgat ürünlerden girene kayan tepkimede azalacaktır. R'nin de molü azalacaktır canlar. Sonuç olarak dengeyi küçük bir özet geçtik. Kimyayı parçalamaya devam edeceğiz. İyi çalışmalar.